عند مرورك بين أزقة قرية النهضة ترى أثرا من الماضي ممزوجا بحاضر يملأه الهدوء. قرية النهضة هي إحدى القرى التاريخية لتركمان ريف حلب. الفرات تأخذكم برحلة عبر التاريخ التركماني تحت عنوان النهضة وتاريخ التركمان، رواية مصورة من الأصول إلى الحاضر. تمتد جذور قرية النهضة إلى مئات السنين الفائتة، وسكنها التركمان والعرب منذ مئات السنين، مشكلين بذلك لوحة التآخي ووحدة العيش. بسواعد الآباء بنيت هذه القرية، وبشهامة الأبناء بقيت حتى يومنا هذا. أشجار القرية تحكي قصص من مروا عبرها ورحلوا، وجدرانها تحن إلى من بناها. ولتسليط الضوء على مواقع القرية بشكل مفصل، كاميرا الفرات زارت القرية وأعدت لكم هذا الفيلم الوثائقي.
Ben Adil Şan, bin dokuz yüz seksen Kalkım doğumluyum. Babam Kalkımlı, annem rahmetli de Kalkımlıydı ama bin dokuz yüz elli üçte e, Türkiye'ye göçmüşler. E, Kilis Elbeyli'de ikamet ediyorlardı. Ben e, anne tarafı o tarafta olduğu için vaktiyle ben de buradan gittim. Yaklaşık yirmi yirmi iki sene önce buradan oraya göçüp orada evlendim. Orada Türk vatandaşı oldum. Hem Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde memurum, hem Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu'nda solistim. Hem Türkmen kültürüyle ilgili e, araştırmalar yapıyorum. İşte kitaplar yazıyorum. Bu minvalde üç tane kitap yazdım Suriye Türkmenleri kültürü üzerine. E, hem oyunculuk yapıyorum Türkiye'deki belli dizilerde. Hem de sahne hayatımı devam ettiriyorum. İşte konserler veriyorum Türkiye'de, yurt dışında, özellikle Türk dünyasında daha çok konserlerim oluyor. E, şu an Gaziantep'te yaşıyorum ama hafta sonları buraya geliyorum. Yani Kalkım'a geliyorum. E, Kalkım hemen Türkiye sınırına yaklaşık on on beş dakikalık bir mesafesi var.
آثار ومنحوتات تروي تاريخ الحضارات التي مرت على المنطقة. قرية النهضة شهدت على تغييرات تاريخية كثيرة. تقع قرية النهضة في شمال سوريا بالقرب من الحدود السورية التركية على بعد ثمانية كيلومترات عن مدينة الراعي، وهي إحدى القرى التي يسكنها الغالبية التركمانية في المنطقة. وتتبع القرية للمجلس المحلي في مدينة الراعي، ويقطنها التركمان منذ مئات السنين، ويقدر عددهم بثلاثة آلاف نسمة.
Kalkım köyünün nüfusu yaklaşık üç bin üç bin beş yüz arası şu anki nüfusu. Savaş öncesinde daha çoktu. Ee, şimdiki nüfusu üç bin üç bin beş yüz yaklaşık. Ee, köyümüz e, Kalkım ismini Sivas'taki köyünden almış. Yani bu köy daha önce buradaki Türkmenler, daha doğrusu Suriye'deki sınır boyundaki bütün köyler hepsi Sivas, Yozgat, Gaziantep yöresinden buraya gelmişler. İşte bu e, Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altıda burayı fethettiğinde bin beş yüz on dokuzlarda da bizler buraya göç ettirilmişiz. Yani Culap bölgesine, Rakka bölgesine göç ettirilmişiz. Daha sonra e, bir takım anlaşmazlıklar olmuş aşiretler arasında, devletle aşiret arasında. Bu aşiretler dağılmış. Culap'ta aşiretler dağılınca aşiret beyimiz e, Acem'e gitmiş. Yani İran'ın Horasan bölgesine. Çünkü Türkmenler bu bölgeye gelmeden önce Horasan'dan Anadolu'ya gelmişler. Anadolu toprakları fethedilince e, şeyden Horasan'dan, İran'ın Horasan bölgesinden Sivas, Yozgat bölgelerine yerleşmişler. Buralar Suriye e, toprakları Osmanlı toprağına girince bin beş yüz on altıda, bin beş yüz on dokuzda da e, İskan Kanunu çıkıyor. Bu İskan Kanunu'nda Türkmenler e, bu bölgelere yönlendiriliyor. İşte Arap bölgelerine, Libya'ya, Suriye'ye, Lübnan'a, bu bölgelerde Türkmenler yerleştiriliyor. Bizler de seksen dört bin çadırla buraya Rakka'ya geliyoruz, Rakka bölgesine. E, Rakka bölgesinde de bir takım anlaşmazlıklar oluyor. İşte aşiretle devlet arasında, aşiretler kendi arasında. Devlet e, bunları göçe zorluyor. Tekrar Acem'e dönüyor aşiret beyimiz. Dönünce otuz beş bin çadır. Biz Sivas'tan buraya geldiğimizde e, seksen dört bin çadırla gelmişiz bu bölgeye.
وأما عن معنى اسم قلقوم فقيل أنه قد حرف عن كلمة كالكوم، وهي كلمة تركية وتعني النهوض أو النهضة. وهناك من يرى أن كلمة قلقوم مأخوذة من بوق إسرافيل عليه السلام الموكل بالنفخ من أجل النهوض يوم القيامة. يرجع تاريخ هذه القرية إلى عصور ما قبل التاريخ، أي إلى الألفية الثانية قبل الميلاد، والتي شهدت حضارات مختلفة مثل الحضارة الحثية والآرامية، الآشورية، الرومانية والبيزنطية والإسلامية.
Mesela Sivas'ta da herkesin belli bir köyü var. Ziyaret köylüsü var, Kalkım köylüsü var. Bizler Kalkım köyünden gelmişiz. Sivas'ın Kalkım köyünden buraya göç ettirilmişiz. Yani çünkü o zaman da Türkmenler E, köylerde oturuyorlar. O köylerden bu Türkmenleri toplayıp e, buraya göç ettiriyorlar. Daha doğrusu köyde değil, yerleşik düzende yok. O zaman çadırlarda yaşanıyor. E, obalar halinde. İşte seksen dört bin obayı e, buraya e, iskan ettiriyor Yavuz Sultan Selim. İşte Rakka'dan, Culap'ta dağılınca, bu aşiretler dağılınca tekrar e, Acem'e dönülüyor. Acem'e dönülürken bizler de batıya doğru sulak araziler, sulak yerleri takip etmiş. İşte Sacır'a gelmişiz, Fırat kenarına gelmişiz. Kimimiz Fırat'ın batı tarafında, kimisi Rakka'nın e, Fırat'a yakın köylerinde. Tel Abyad'da mesela oralarda e, var Türkmenler. Bizler daha çok e, bu Sacır üzerini takip edip gelmişiz. E, bizim köyümüz e, daha çok Gavureli oymağı ve Ferizli oymağına mensup e, Türkmenler. E, Türkmenin Elbeyli aşiretinin bu boylarından gelmişiz. Gavureli adını nereden aldı der sorarsanız, e, Sacır suyun üzerinde Gavureli bir mıntıka var, bir köy var. Şu anki ismi Kandura sanırım, öyle değil mi? Kandura. Kandura köyüne e, geliyorlar. Oranın ismini de Gavureli Bendi. Yani oraya bir bend kurdukları zaman suyun üzerine o bendin ismine Gavureli Bendi deniyor. Bu buraya gelen Türkmenler de, bu köye gelen, Kalkım köyüne gelen Türkmenler de Gavureli Bendini o isimden alıyorlar. Sonra bu köyde e, yaşamaya başlıyorlar. E, köy hepsi akraba, yabancı yok aramızda, hepsi e, Elbeyli aşiretine mensuplar. E, Yüzde yüzü Türkmen aşiretleridir yani bu köyler. E, Suriye'de yaklaşık Halep'te sadece yüz yirmiye yakın Türkmen köyümüz var. E, Rakka e, bölgesinde bir yaklaşık otuz kırk köyümüz kaldı. E, Bayırbucak bölgesinde bir altmış köyümüz var. Yani Suriye genelinde yaklaşık dört yüz dört yüz yirmi köyümüz var. Kalkım köyü de bunlardan biri. E, köyümüz tamamı Türkçe konuşur. E, lisa, ikinci bir lisan olarak da Arapça.
وإذا ما قمنا بجولة في أرجاء القرية نجد في الشمال الشرقي مقلعا ضخما يحوي آثارا لورشة تصنيع تماثيل يعود تاريخه إلى فترة الحضارة الحثية، أي ما يقارب من ثمانمائة عام قبل الميلاد. كما يوجد أيضا في المقلع تماثيل بشرية وحيوانية مصنوعة من حجر البازلت البركاني، حيث تمتاز الكثير من هذه التماثيل بتصميمها المشابه إلى حد كبير بأسود الحراثة أو الأسود المجنحة. ويعتبر هذا المقلع مدرسة نحت لا مثيل لها في العالم، حيث يمكن مشاهدة المراحل من قطع الأحجار إلى إعداد وإنجاز المنحوتات واحدة تلو الأخرى، ولكنها تعرضت للتخريب في الحقبة الزمنية السابقة.
konuşuruz. Onu da işimiz dönsün diye yani çünkü sonuçta şehre iniyoruz, Halep'te iş yapıyoruz, Araplarla iş yapıyoruz. Komşularımız Kürtler vardı, Araplar vardı. Tabii bu şeyde biz Araplarla da akrabalığımız oldu. Mesela kimisinden kız aldık. Kız vermemiz pek olmadı Araplara veyahut da diğer Kürt kardeşlerimize. Lakin onlardan almamız oldu. Yani köyümüzde mesela e, Afrin'den gelin getirmişiz. Misal vereyim, e, Arap köylerinden gelin almışız. Lakin daha çok kız vermeyi kendi aramızda yapmışız. O yüzden babam amcasının kızını almış, babası amcası kızını almış, onun babası da amcası kızını almış. Bu şekilde akrabalığı pekiştirmişiz, akrabalığımızı korumuşuz. Köyümüz o yüzden yani temel taşı Gavreli ve Ferizli boyları. Diğer boylardan da var birkaç ev. Ee, bu şekilde köyümüz Kalkım Köyü. Ben şu an köyde yaşıyorum. Yani hafta sonları köye geliyorum. Antep'te yaşıyorum ama hafta sonları buradayım. Ee, buraya gelince hani ben de sizin gibi bir programcıyım sonuçta. Televizyon programı çekiyorum. Sivas kanalına program çekiyorum. Mesela Türkiye'de binlerce kanal var. Bunun içinde niye Sivas diye sor, soranlar oluyor. Çünkü biz kendimizi halen de Sivaslı görüyoruz. Yani sordukları zaman dedelerimiz bize hep derdi biz Sivas'tan gelmeyiz. Ee, Sivas'taki Kalkım köyü var. Çünkü ben Kalkım köyüne de gittim. Sivas'ta bizim İlbeyli aşiretine mensup köyler var. Bunların içinden de birinin ismi Kalkım. Mesela Ziyaret köyü var Yozgat'ta. Bir köyde mesela bir ilimizde Zülüf köyü var. Bir yerde Sandı köyü var. Her isimler de Anadolu'nun birçok vilayetinde bu köylerin isimleri var. Ben de Kalkım'ı iki bin beş yılında gidip Kalkım'ı buldum Sivas'ta. E, oradaki akrabalarla tanıştık. Şu an onlarla e, gidip geliyoruz. Biz kendimiz Sivas'a gidiyoruz. Onlar bize geliyor. E, buraya getirdik onları, birkaç defa burada geldiler, gezdiler. Bölgedeki Elbeyli köylerini gezdiler. E, bu şekilde buraya gelince işte hem program çekiyorum hem de e, burada şu an bir projemiz var. E, Çoban Bey Yerel Meclisi ile. Türkmen kültürü, Türkmen evleri arşivleme ve kayıt projesi. Şu an bu projeyi yürütüyoruz. E, geldiğim zaman burada babamgilde kalıyorum. Benim babam da şu an burada. Biz kardeşlerimiz Türk vatandaşı olduk, oradayız ama babam hala köyde. Bırakmadı köyünü. Ee, burada babamgillerde kalıyordum. Sonra dedim ki ya ben e, Türkiye'de on beş bölüm köy odası çektim. Köy odası programı çektim. Yani daha çok Gaziantep'in Barak bölgesinde çekiyordum. O zamanlar buraya serbest giriş çıkış yapamıyorduk. Bazı terör örgütleri vardı bu bölgelerde, ismini şu an zikretmeyeyim. Onlardan dolayı burada e, biz pek gelip e, rahat çekim yapamıyorduk. Daha çok o zaman Gaziantep'in Barak yöresinde ben köy odaları programları çekmiştim. Çünkü köy odası programı e, şöyle ortaya çıktı. Bizler Türkmenler, yani Suriye'deki Türkmenler diyeyim daha çok, e, köy odası bizim yani en zengin kültür zenginliğimiz. Çünkü günümüze kadar biz köy odaları halen de inşa ediyoruz. Her köyde en az üç beş oda olur.
E, ben de bir köy odası programı çeken biri olarak geldiğim zaman bari burada bir odamız olsun, bir köy odası ben de inşa edeyim diye böyle bir köy odası yaptık. Bu odayı, burası aslında bir babamın bakkal dükkanıydı. E, burayı o terör örgütü Türkiye tarafından temizlendiğinde Türk askerinin tank vurdu. Mesela şu köşeden tank vurunca burası yıkıldı. Ben tekrar burayı restore ettim. E, tam Türk, Türkmen motiflerine uygun olsun diye ona göre dekora yaptım. Ve buraya bir oda yaptık. İşte geliyor akrabalarımız. Hafta sonları ben cuma, cumartesi, pazar buradayım. Akrabalarım geliyor. İşte burada acı kahvemiz pişiyor. E, çayımız var. Sobamız yanıyor. Akrabalarımız da burada hasret gideriyoruz. Onlarla işte burada köy konuşuyoruz. Köyle ilgili neler yapabiliriz? Köyümüzle ilgili ne üretebiliriz? Ne yapabiliriz? Bunlar hep köy odalarında normalde e, kararları alınır. Yani bütün Türkmenler köy odası Türkmenlerin bir nevi bir mahkemesidir. Biri birbirinden dövüşse köy odasına barıştırılır. Biri birinden tarla davası varsa burada çözülür. Birinin birinden kızla, kızı küsmüştür veyahut boşanmıştır. Onu burada halledilir. Birinin kızı kaçmış, biri kız kaçırmıştır veyahut da biri bir, e, bir cinayete karışmıştır, biri bir çocuk depelemiştir. Bunun hepsinin kararları ne yapılacaksa aşiretler köy odalarında alırlar. Köy odasının yeri bizde çok önemli bir yeri var. O yüzden köy odası yapmak istedim. Belki başka bir şey de yapabilirdim. Buraya bir iş kurabilirdim veyahut da bir ofis açabilirdim. Yapmadım. Dedim ki ben buraya bir köy odası yapayım. Bu köy odamız da dediğim gibi bu kararlar alınsın. Biz köyümüze güzel şeyler yaptık. Mesela bu köy odalarından sonra e, köylerimiz, köyümüzde bazı projeler hazırladık. Bunlardan biri köyümüzün mezarlığını yaptık. Buna e, ilaveten köyümüzün e, yolları kötüydü. Bunların yollarını yaptık, yollarını tamir ettik. E, tabii e, bu, bunlar bütün odalarda oluyor. E, biz de işte e, dedik ki bir böyle bir oda yapalım. E, gördüğünüz bu şeyler burada dedelerimiz, babam, amcalarım, dedelerim, babamın dedesi hepsinin burada fotoğrafları var. Gördüğünüz gibi arka taraflarda bu kilimler, bu kilim desenleri bizim bu yörede işlenmiş motiflerdir. Özellikle Türkmen motifleridir. Yani bunun Anadolu'da birçok ilde ben denk geldim buna benzer şeyler. Ama daha çok Sivas yöresindeki bu kilim motiflerini ben özellikle bu odada sergilemek istedim. Hani burada çekimlerimi de ben bazen burada yapıyorum. İşte sizin gibi dostlarımız da gelip burada çekimler yapıyorlar. Köy odası bu. Yani o yüzden Türkmenlerde köy odasının çok önemli bir yeri var. Köy odası e, Türkmen kültürünün en zengin e, mihenk taşıdır. O yüzden e, köy odası, e, ben köy odasını seviyorum. Köy odası programı da çekmeye devam ediyorum.
أما الجزء الشمالي الشرقي من القرية فيحوي على بقايا قرية قديمة تجد فيها بقايا بيوت سكنية وأرضيات فسيفسائية. كما يوجد في القرية كهوف ومغارات تعود إلى العصور الرومانية وقد استعملت للدفن. كما نجد بئرا رومانيا قديما يسمى ببئر الأسود، والذي كان يروي أهل القرية منذ مئات السنين. وفي وقتنا الحاضر يعمل معظم سكان قرية النهضة بالزراعة، لأن أراضيها جيدة للزراعة البعلية، مثل زراعة القمح والشعير، العدس، الكمون والزيتون والفستق الحلبي. ويعمل أيضا قسما من الأهالي بصناعة الأحذية.
Ya benim yaşım yetmiş beş. Köyün, bütün köyün bin beş yüz hektar arazisi var. Biz de işte bu arazide çalışıyoruz. Ağacımız var, fıstığımız var, zeytinimiz var, bağımız var, bostanımız var, arpa ekik, buğday ekik, mercimek ekik. Öyle işte rızkımız bunun, bunun üstüne. Ha, köyün en çok arpa, ektiğimiz en çok arpa. Eyvallah işte nereden çalışırsan Allah-u Teala oradan rızkını veriyor. Elhamdülillah köy irhat yaşıyor. Her kişi maaşını çıkarıyor. Ya işte fazlasını evimizin munesini koyuyor. Fazlasını satıyor zeytin. Zeytin hasadı şimdi. Fıstık mı hasadı gitti. Şimdi zeytin. Zeytin de bitti. Arpa buğday ekecek şimdi. Kimisi ekti, kimisi hazırlanıyor ekmeye.
Ben Beşir İsa, Beşir İsa, Hacı Beşir derler, Kalkım köyünden. Bütün e, günlerimi Halep'te geçirdim. Ve lakin şimdi burada oturuyorum on on beş seneden beri. Burada elhamdülillah bir şeye ihtiyaç değilik. Mekteplerimiz var, okullar yanı. E, çocuklarımız okuyor orada. Üstazlar çoktur. Elhamdülillah camımız var. Bir camımız var köyde. Bir tane köyümüz, camımız var köyde. Yani elhamdülillah çok şükür ekinimiz var. Kahrabamız çok güzel geldi. Evvel yoktu ama şimdi geldi. Ha, kahrabamız var, suyu var.
Yani hayat, yaşama güzel ama mevsim yoktursa da yani elhamdülillah durum köyümüz iyi yani rahat yaşamamız. Taban etraf köylere bütün dağılı yani bütün zift var, asfalt var. Sandi'ye gider, Sandan e, Baba ulaşır, e, Boyraz'a hüdud ulaşır, Kersenli, Sekizler, Ayyaşe, Çoban Bey, e, Şarxa Carablus'a, Azez'e ulaşır. Yani elhamdülillah güzel, yollarımız güzel. Karaba meselesi var, suyu meselesi var elhamdülillah her şeyimiz çok mutvaffır. Lakin yani mevsim gelmiyor, yağmur yoktur. O Allah-u Teala'nın işi, bizim işimiz değil onu. Onu kimseden beklemek illa kendinden beklerik. Ahadül ahad. Kendi hepimizi koruyan kendi.
Ali İsa, Kalkım köyünden, kırk iki doğumlu, seksen yaşında. Bir kuyumuz vardı, bütün köy bu kuyudan alır. Etrafta sekizlerde de su tükenir, gelir buradan alırdı. Zilif'te gelirdi, Sandı'da gelirdi. Bu, bu kuyudan hüyük var. Hüyük'te S S taşlar vardı. E, haritada vardı taşlar şeyde, Bahar Deyip'te.
Neydi bunlar, heykeller miydi, neydi?
E ben onları gidip görmedim ben heykelleri yani. Bes derlerdi böyle böyle tavsır var, şey var derlerdi. Bes gidip görmedim ben. Evvel kovadan çekerlerdi, tahalak olurdu.
Suyu neyden çeker?
Bunu hayaller bir iki tanesi, kimisi dolu alır, kimisi çeker, kimisi çatıdan, külekten eve taşır. Malları bazı getirir, kuyuda sularlar, cürüm vardı kuyuda. Unlu kuyurlardı, kuyuya gelirler oraya, deylip var, iki üç tane şey var, cürüm var. Kimisine buğdayı aktarırlar, kimisinde dururlar, kimisi de şey el gelir eşekten, evvel eşektendir. Bir direktör, direktör yokturdu. Sonradan yani bu motor bindirdik kuya, Trumpadan su çekerler, Hanife'den alırlar. Sonra Irva'ya getirdiler, Irva'yadan taşırlar. E, dermen köye dermen yapıldı.
Evveli düğünler olurdu, bayrak dikilirdi, leylim çekilirdi. Işık falan yoktu. Odun toplarlardı, ışık da yakarlardı, şeyde odunu biriktirirlerdi, şeyle yakarlardı, leylim çekilirdi. Leylimde güzel türküler söylerlerdi. He. Eskiler bile bayrak dikilirdi. Türkmen şeyi.
Çıktım yücelere de gene ben de seyran eledim. Yar eledim. Sallanır gider de yollar hamanın, hamanın. Belel başım ben nasıl edeyim? Yerleştikçe de gene dolapların engler, amanın engler, çarşısında da gene gülü kokar hamanın, hamanın. Vay felek, felek oy oy.